Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, İzmir Menderes'teki orman yangını ile ilgili geldiği İzmir'de önemli açıklamalarda bulundu. Yaklaşık on iki kilometre boyunca etkili olduğu düşünülen yangın gece saatlerinde rüzgarın da etkisiyle büyüyerek yerleşim alanlarını tehdit etmişti. Yangının kontrol altına alınmasının ardından başlatılan soğutma çalışmaları sürerken Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yangınla ilgili incelemelerde bulunmak üzere İzmir'e geldi. İncelemelerin ardından gazetecilere açıklama yapan Bakan Pakdemirli, yangına kaç araç ve ekiple müdahale edildiğini açıkladı. Bazı yayın organlarında yer alan yangında site yandı haberlerine tepki gösteren ve iddiaların doğru olmadığını belirten Bakan Pakdemirli durumu iletişim kazası olarak niteledi.
Dün on üç yirmi dört sıralarında çıkan yangınımıza on üç otuz dörtte, yani ilk on dakika içerisinde müdahale başlamış ve bu yangında iki uçak, on sekiz helikopter, seksen beş arazöz, on bir dozer ve üç yüz elli personel kullandık. Tabii ki dün biliyorsunuz onlarca yangınla da mücadele edildi. Onlarca yangınla mücadele edilirken bazen iletişim kazaları da olabiliyor. Benim gördüğüm kadarıyla dün tabii ki e, geç saatlerde çıkan e, bir sitenin yandığına dair haber maalesef tabii ki doğru değil. E, bunu da tekrar e, dikkatlerinizi çekmek istiyorum. E, burada e, zarar gören sadece bir e, sitenin e, hidrofor kulübesinin e, zarar e, görme durumu var. Onun dışında hiçbir, Allah'a şükürler olsun ki hiçbir yerleşim yeri, hiçbir insanımız e, zarar görmedi.
Bakan Pakdemirli yangınla ilgili bir şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı. Alo yüz yetmiş yedi orman ihbar hattına da dikkat çeken Bakan Pakdemirli sözlerini şöyle sürdürdü.
Alo yüz yetmiş yedi orman yangını hattına dikkat çekmek istiyorum. Çünkü her ne kadar İHA'lardan bugün tespit yapabiliyor olsak, hatta arkadaşlarım biraz önce şunu söyledi. Geçenlerde Seferihisar'da mangal yakan bir arkadaşı İHA'dan tespit edip yanına e, hemen ekipleri sevk ettikten sonra e, mangalcı aynen şöyle söylemiş. Ya nasıl tespit ettiniz? Onlar da İHA'larla tespit ettik demiş. Yani neredeyse bugün artık Türkiye'de bir çakmak yakılsa tespit edebilecek vaziyete geldik. Ama hala ihbarların, bize gelen ihbarların en az yarısı vatandaşlarımız tarafından e, yapılıyor. Ve vatandaşlarımız tarafından yapılan bu ihbarlar diğer e, kullanmış olduğumuz teknolojik ekipman, İHA'lar, yangın gözetleme kule, e, kuleleri, insansız yangın gözetleme kuleleri kadar da e, değerli. Bunu da e, dikkatlere sunmak istiyorum. Vatandaşlarımız herhangi bir yerde büyük küçük ne görürlerse mutlaka e, ihbarda bulunsunlar, bize ulaştırsınlar bilgiyi. Çünkü ne kadar erken müdahale edersek o kadar çok ağacı kurtarma imkanımız var. Yangınlara e, tekrar altını çizerek söylüyorum, yüzde doksan insan hatasıdır. O yüzden yüzde doksan insan hatasının olduğu bir yerde çok daha dikkatli davranmamız gerekiyor. E, Yangınlarla ilgili şunun da altını çizerek söyleyelim. Eğer yangınla ilgili birisi kasıtlı olarak yangını çıkardıysa bunun cezası müebbettir. Kusurlu olarak yangın çıktıysa dahi bunun cezası e, hapis cezası vardır, ciddi yargılama bedelleri ve ücretleri vardır.
Manisa'da meydana gelen yangında bir arazözün devrildiğine de değinen Bakan Pakdemirli, yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu müjdesini verdi.
Devrilen bir arazözümüz var, üç tane yaralımız var. E, yaralılarımızın durumu e, çok ciddi değil. Hastanede tedavileri devam ediyor.